Çöp çöp kayıkçı, kayıkçının küreği.
Aa, bu sesler de ne ya? Bir susun artık.
Of ya, ben bunu ya. Ya versene bana, ben de oynayacağım.
Hayır Tomuş, bana ne, ben oynarım bunda.
Ya of of ya of, çok sinirleniyorum artık.
Çöp çöp kayıkçı, kayıkçının küreği, künüm eder yüreği.
Yeter, ben bıktım bunlardan. Ya bunların sesinden de bıktım. Sussanıza ya, susun dedim. Ha, bu evin hali de ne böyle ya? Bu evin hali de ne? Ya şuna bakın, her yer yemek kırıntıları, oyuncaklar.
Ya ver bana, ben oynayacağım.
Ya inanamıyorum ya. Şuraya bak Tombiş, sen buraya kakanı mı yaptın? Allah sizin cezanızı vermesin. Yeter artık, bıktım sizden ya. Sabahın köründe ne yapıyorsunuz?
Gökçe amca bir şey söyle Gökçe abla ya, bana oyuncağını vermiyor.
Bana ne vermeyeceğim. Çöp çöp kayıkçı, kayıkçının <laughs> küreği.
Ya Gürol sen çocuk musun? Bıraksana çocuğun oyuncağını. Ya Gürol gel dedim buraya. Aa!
Ya ne oldu ya?
Al size, alın. Alın, yaptın.
Aa,
Gördünüz mü? Kırdım işte, kırdım.
ne yaptın?
Çok sıkıldım ben artık sizden. Ya
O benim en sevdiğim oyuncağım diye. Ne?
en sevdiğin oyuncağın mı?
Gökçe abla ya.
İçerisi oyuncak kaynıyor. Gürol sen yediklerinin kırıntılarını dökmüşsün. Her yerde yemek kırıntıları var.
Ne?
Bak şu evin haline. Şu evin halini görüyor musunuz ya? Görüyor musunuz?
Ya ne yapayım ya? Karnım çok acıktı. Ekmek arası salam yedim yani.
Ya benim akşama misafirlerim gelecek.
Ya. Oyuncak değil bu da.
Ya Allah'ım seni ne yapmasın ya, yeter, bıktım ben sizden. Artık bu evi ben temizlemeyeceğim. Daha dün temizledim ve çok sıkıldım artık sizden, duydunuz mu? Yeter artık.
Ya bunlar da ne burada? Ee, e, Tombiş'in kakası onlar.
Gürol sen markete gidiyorsun, tamam mı? Duyuyor musun beni? Çok sıkıldım ben sizden.
Of ya.
Gürol sen markete gidiyorsun.
İyi tamam.
Tombiş sen hemen oyuncaklarını topluyorsun. Ben de gidip akşama yemek hazırlayacağım, duydun mu? Bıktım ben sizden.
İyi tamam bakalım ya.
Ha, hadi git.
Of ya, tamam oyuncaklarımı topluyorum hadi.
Git dedim sana, git, çık dışarı, çık ya.
Ya hadi gidiyorum ya, gidiyorum ya, tamam.
Allah'ım ya Rabbim ya, gıcık seni. Allah'ım ya Rabbim, neyse ben de şuraları toplayayım. Tombiş Allah'ım ya Rabbim var ya, bıktım ben sizin oyuncaklarınızdan.
Dur Gökçe abla. Gökçe abla.
Ne var Tombiş?
Gökçe amca benim oyuncağım vardı gidiyor.
Ya Tombiş sus ya, topla oyuncağını, zaten her yerin oyuncak kaynıyor. Allah'ım ya Rabbim, bıktım ben sizden.
Of ya, Gökçe de beni markete gönderiyor. Markete gelmeyi sevmiyorum. Aa, bebek asker var burada. Neyse aman onun yokmuş gibi davranayım en iyisi. Neyse dur, benden ekmek istedi, ekmek alayım şöyle. Başka ne alayım buradan? Aa, kurabiyeler. Ben bu kurabiyeleri çok severim.
Ben de çok seviyorum o kurabiyeleri. Bak o kurabiyeler benim.
Ya bebek asker onu ben alacaktım.
Bana bana sakın karışma, onlar benim dedim.
İyi tamam, ben ne yapıyorsan yap, alıyorsan al. Allah çattık yine. Neyse bakalım, o zaman bari şuradan muz alayım şöyle. Elma alayım.
Bırak lan onları, onlar da benim. Ver dedim sana, yoksa tutuklarım.
Ya ama bak lütfen bunları ben alacağım ya.
İlk önce ben vardım markette. Ver dedim sana.
Tamam tamam ya. Aa, al manyak mıdır nedir? Al senin olsun.
Eh aferin.
Of ya, bütün her şeyimi aldı ya benim. E, ne alsam o zaman? E, bari o zaman şuradan gideyim, şu donutları alayım bari. Donut yerim ya.
Onlar da benim dedim. Ver onları bana.
Eee yeter ama her şey senin ha.
Ben bebek askerim, duydun mu beni? İstediğimi alabilirim.
Kardeşim sana mı soracağım ben? Ver dedim sana, ver dedim.
Al be al. Yeter. Bir daha benim istediğim şeyi alma, tamam mı? O zaman ben de giderim mısır alırım. Akşama mısır yerim.
Onu da ver dedim, o da benim.
Al be. Of ya, vermeyeceğim ben bunu. Vermek istemiyorum.
Vermeyeceğim mi, emin misin?
Evet vermeyeceğim. Hadi ne yapacaksın bana?
Seni öldüreceğim lan. Gel buraya bakalım, döveceğim lan seni.
Oh, ne yapıyorsun, silah mı o?
Yat yere dedim, yat yere dedim, çabuk yat yere.
Oh, tamam tamam abi. Yattım yere. Aa, yapma lütfen, bir şey yapma.
Yürü gidiyoruz bakalım, yürü dedim sana, yürü.
Nereye gidiyoruz?
Yürü dedim sana, soru sorma, yürü.
Of ya. <laughs>
Ya Tombiş, Gürol kaç saat oldu hala gelmedi. İki dakika şurası market. Evimizin önü nasıl gelmez hala?
Anne ben de anlamadım Gökçem'le ya. Nerede kaydı bu adam ya? Ne yapacağım sence?
Bilmiyorum ya. Ha, kapı çalıyor.
Anne kapıda birisi var. Kapıda birisi var.
Kapıda birisi mi var? Aa, şey marketçi abi, ne oldu, sen neden buraya kadar geldin?
Acilen size söylemem gereken bir şey var çocuklar.
Ne? Bize söylemen gereken bir şey mi var? Yoksa Gürol'un başına bir şey mi geldi? Ne oldu?
Evet, Gürol'u kaçırdılar Gökçe, kaçırdılar Gürol'u. Hem de bebek asker.
Ne?
Silah çekti Gürol'a. İlk önce ben bir şey anlamadım. Sonra baktım tartışmaya başladılar. Yok o benim muzum, yok o benim domatesum, yok bilmem neyim diye e, kavga etmeye başladılar. Sonra bir anda bebek asker ona silah çekti ve yerde süründürerek onu bir yere götürdü. Sanırsam onu evine götürdü.
Ne diyorsun sen?
E, kapıdan çıktım baktım ileri doğru gittiler. Şelalenin ilerisine doğru.
Olamaz. Tamam tamam, çok teşekkür ederim haber verdiğin için. Ben onun evini biliyorum. Ona gününü göstereceğiz. Tombiş gel bakalım buraya.
O ne? O ne?
Tombiş gel, silahlarımızı giyeceğiz. Gel bakalım.
Tamam geliyorum geliyorum. Şimdi silahımı alacağım ve işi bitireceğim ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Onlara göstereceğiz gününü. Olamaz arkadaşlar, Gürol'u kaçırmışlar. Bu çok kötü bir haber. Hemen onun elinden Gürol'u almam lazım. Asker bebek tüm köye zarar veriyor. Çok kötü birisi. Ona gününü çok fena göstereceğim hem de. Şöyle hemen zırhlarımı giyeyim arkadaşlar. Ondan sonra ona gününü çok fena göstermeye gideceğim. Hem de çok fena göstereceğim. Şöyle hemen elime zırhlarımı da alayım. Şimdi gidelim. Hadi bakalım Tombiş, gidelim ve ona gününü gösterelim. Neredeyse geldik sayılırız Tombiş. Hadi gidelim ve onlara gününü gösterelim.
Dur dur ya dur ya dur dur dur. Orada kapıda askerler var.
Ha, gel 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 gel. Evet evet, kapıda askerler var. Aa, olamaz.
Siz de kimsiniz? Siz de kimsiniz?
Gördüler bizi, gördüler. Şimdi bak, Gürol'a hemen geri verin.
O ne vur şuna vur şuna Gökçem'le.
Al bakalım, göstereceğim size gününü. Gel bakalım. Oh be Tombiş, tamam gösterdik ona gününü. Hadi evin içine girelim.
Gökçem'le camına bakacağım, bekle dur. Camına bakayım bir. Belki içeride bir ne vardır. Anne içeride bir sürü asker var ya, biliyor musun?
Hadi ya, tamam Tombiş, o zaman içeri üç deyince dalıyoruz, tamam mı? bir, iki, üç, gir. Gelin bakalım. Size gününüzü çok fena göstereceğim. Gürol'u derhal geri verin. Gürol'u geri verin dedim. Oh be, tamam Tombiş, buranın işini de bitirdik. Gel bakalım, yukarıda birisi olabilir.
Anne Gökçem'le şurada şöyle bir tane kapı var. Gel gel gel, burada bir yer buldum.
Ha?
Ne yeni altında bir tane kapı var şurada.
Aa evet, yerin altında bir kapı var.
Bak.
Ha? Aa, olamaz. Gürol, Gürol orada mısın? Gürol, Gürol.
Yardım edin, yardım edin.
Aa, Gürol geldik, merak etme, seni kurtaracağız şimdi, tamam mı? Gel bakalım, gel bakalım buraya, gel Tombiş.
Bak yukarıdaki şey var ya.
Ah, olamaz.
Nerede?
Aa, gel bakalım buraya, gel bakalım.
Göstereceğim size gününüzü. Ah burada bir... Aa olamaz, burada bir tane daha asker var.
Oraya gel bakayım ya buraya al bakayım.
Ah, aferin sana Tombiş. Burada bir sandık var. Yaşasın. Sandığın içinde anahtar var. Koş Tombiş koş, Gürol'u kurtarmaya gidelim. Koş bakalım.
Bir de hadi bakayım koş ya koş ya.
Gel buraya. Tamam tamam şöyle hemen açalım şuraları. Şöyle şuraları da açtım bakalım. Tamamdır Tombiş, hadi bakalım. Şöyle hemen silahımı alayım. Çok tehlikeli olabilir. Şöyle geldik bakalım. Ah Gürol, Gürol iyi misin? Gürol?
Gökçe, Gökçe kurtarın beni buradan, kurtarın beni.
Tamam tamam merak etme, seni kurtarmaya geldik. Asker bebek nerede? Buralarda mı yoksa? Nerede?
Buradan kaçtı bak.
Ha.
Buradan kaçtı, sonra üstüne bir tane duvar ördü, kaçtı gitti ya.
İnanmıyorum. Tamam tamam hemen şimdi seni kurtaracağım. Tombiş hemen bana kazmayı ver. Ver bakalım bana kazmayı.
Hocam al. Ben al bakalım şöyle kazma Gökçe abla sen kaz bakalım benim gücüm yetmiyor ya.
Tamam tamam Tombiş'im, ben şimdi seni kazacağım.
Hadi kırın artık, gözünü seveyim.
Ah, tamam tamam kırıyoruz şöyle. Kırdım kırdım kırdım. Gel bakalım şimdi. Şurayı da şöyle kıralım Gürol. Şimdi onlara gününü çok fena göstereceğim.
İyi misin iyi misin Gökçe amca?
Allah'ım ya Rabbim ya. Gürol iyi misin Gürol, iyi misin? Şöyle hemen şurayı da açalım.
Ya çok korktum biliyor musunuz? Gökçe buraya kaz, burayı, belki büyük asker buradadır.
Burada mı? Tamam şimdi ona gününü göstereceğim. Gel bakalım. Nerede bu ya, nerede?
Hayır gitmiş, gitmiş.
Olamaz ya, gitmiş ya. Olamaz. Ne yapacağım? Onu bulup ona gününü göstereceğim. Nasıl seni kaçırabilir anlamıyorum bir türlü.
Allah Gökçe, en son marketteydim ben. Ee, ondan sonra markette kendime böyle domates falan alıyordum. Böyle muz alıyordum, ekmek alıyordum. Ve sonra ne oldu biliyor musun? Bir anda dedi ki onları ben alacağım, bana ver, bana ver dedi. Verdim, çikolata istedim, çikolatamı aldı, kurabiyemi aldı, her şeyimi aldı. Ben de sonra yeter artık be, vermiyorum dedim. Silahını çekti böyle bana, böyle yerlerde sürünerek buraya kadar getirdi. Dizlerim acıdı hep.
Ya Gürol kıyamam sana. Ama merak etme. Tombiş ve ben çok güçlüydük ve onları kurtardık.
Çok teşekkür ederim canım alem.
Hadi gelin bakalım.
Kurtulduk.
Önemli değil. Hadi gel bakalım yukarı çıkalım.
<laughs>
Bu evden bir an önce çıkmamız lazım. Her an asker bebek gelebilir. Asker bebeği birisinin artık çok fena ceza vermesi gerekiyor. Öyle değil mi? Aa şöyle şuradan çıkmam için sıkıştım iyice. Ah, böyle.
Gel gel gel.
Evet bakalım. Artık asker bebeği birisinin gerçekten ciddi bir ceza vermesi gerekiyor Gürol. Öyle değil mi?
Asker bebek nereye gitmiş olabilir ki acaba?
Bilmiyorum. Onu bir şekilde bulacağız.
Bence Gökçe amca. Eh, onu onu bir yerde bulabiliriz. Onun manitası var, sevgilisi. Sevgilisine sorarım belki sorar bize.
Aa, evet ya, onun bir tane kız arkadaşı var.
Ya Tomuş kız arkadaşı nereden söylesin ki bize ya?
Belki o söyler. Neyse bakalım canım ailem. Eğer siz de bizim asker bebeği bulmamızı istiyorsanız videoya bin like gelmesi lazım arkadaşlar. Ve bir sürü de yorum gelsin arkadaşlar, olur mu? Asker bebeği artık birisinin dur demesi gerekiyor. Askerlerini alt ettik ama asker bebeği bir şekilde bulamadık arkadaşlar. Ama neyse ki Gürol'u kurtarmayı başardım. Neyse bakalım canım ailem, görmüş olduğunuz gibi bugünkü maceramızın da sonuna geldik arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda sağda ve solda iki tane video çıktı arkadaşlar. Onlara tıklamayı sakın unutmayın, tamam mı? Arkadaşlar bakın sağda ve solda. Hadi hemen de abone olun. otuz bin abone olalım arkadaşlar. Hep beraber koskocaman bir aile olalım arkadaşlar. Hadi bakalım tıklayın. Sizi çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum kocaman. Görüşürüz ve bay bay.